Bugün kemik kırma beş dört oynuyoruz. Daha
Ve yan, yanında ben de varım ama.
evet, yanında arkadaşım da yanımda arkadaşım da var. Arkadaşlar ne oldu?
Şimdi buradan atlayacağım, kemik kıracağım bir sürü.
At. Arkadaşlar kemiklerim kırılıyor inşallah.
Dört, son, iki, üç, dört.
<laughs> Ne yaptın? Stop'a basarsan tabii öyle olur.
Stop'a basmadım ki. Elim çarptı.
Ben tek karların olduğu yerdeyim.
Hmm.
Oyunda.
Hmm. Berfo çıkabildiğim kadar tepeden atlayacağım şu an. Berfo çıkabildiğim kadar çıkacağım ve öyle atlayacağım. Ya Berfo yapmaz mısın? Sevme, sevmiyorum.
Tamam.
Aa, bekle şimdi. Aa, buradan daha yüksek yerlere çıkılıyormuş. Benim haberim yokmuş.
<laughs>
Berfo. Şaka yapma.
Ama sence buradan atlarsan dışarıya nasıl ulaşabileceksin?
Buradan atlayacağım. Bütün kemiklerim kırılacak işte.
Ondan sonra diğer taraflardan nasıl atlayabileceksin gururcu?
Bilmem. Ne dediğini anlamadım.
Sen Siri misin? Şu anda ne dediğini anlamıyorum. Bir de bunu Doruk, ondan sonra şey falan izlediğinde Deniz, Mustafa Cihat, onları izlediğinde acaba ne der?
Acaba
Abim de paralardan ne kadar var bak.
alma bu kura paralarımı biriktiriyorum.
Baksana.
Berfo şu an uy.
Abimin paraları.
Ana beni aşağıya aşağıya attı.
Atar tabii o kadar yukarı çıkarsan. Hadi. Eşhedü en la ilahe illallah. Havuza soktum, mükemmel. Sıfır kemiğin kırıldı lan.
<laughs> Oha.
Hiç kemiğini kırmadım.
Arkadaşlar kemik kırma oyununda hiç kemiğimizi kıramadık daha da aşağı atlayıp. Tekrar kıracağız şimdi.
Düştü.
Oo, on beş kırık.
Çok.
on sekiz kırık.
Üç kemiğini daha kırıldı. on sekiz.
Ve
En fazla on sekiz mi? Ben yetmiş kemik falan kırıyorum.
Boğuluyor adam.
e, kollarım kırılmış ya. Çok bir şey değil. Alçı takarız olur biter.
Ha.
Zın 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 zın. Böyle döne döne atlarsam daha çok kemiğim kırılıyormuş. Bir yerde okumuştum.
Ya yalan atma.
Ya bir yerde okumuştum. Bir arkadaşım vermişti bu taktiği. Döne döne atlamanın sonuç. Oo. Bir tane bacağım gitmiş tamamen.
Kır.
Yürüyemem artık. altmış bir metre gitmişim en fazla.
Kırdım bütün kemiklerini.
Oo.
Her şeyini kırdım.
Bir de çok hızlı gidip şu ağaca kafa attığımı düşünsene.
Ama öbürküsünden daha da az. on altı.
Bak. Bak.
Yuvarlak o da on altı kemik kırmışsın. Önceden on sekiz kırmıştım.
En çok.
Bir de ben at, at, atlayayım mı? Kaç tane kemik kırılıyor göstereyim.
Birinci seviyede ilk atlayışında kaç kemik kırmıştın?
En fazla yüz.
Atlat bakalım şunu. Şu abimizi bir öldürelim bakalım. Beyin sarsılması yaşatalım. Oyna. Bak, e, şey tutacağım ben. Hadi.
Ama ben
Al. Al.
<laughs> işte bundan.
<laughs> Çok çek. Çok yaklaş.
Cansu niye atladı?
Atla hadi.
Atlıyorum.
Atla. Çok kemik kırırsın ama.
Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak. Gıl gıl. Bak şimdi nasıl kıracak. Altı. Yedi. Oğlum bekle lan. Bende de oluyordu bazen de.
Dur çekil ben koy. Tamam ver. Ne mi tutacağım şimdi? Şöyle tutalım ki. Şöyle daha yakın.
Da e, şimdi kötü kemik kırdım. altı tane. Ama önceden yirmi kemik falan kırıyorum. Yuvarlak özel.
Oy, bir yerim mosmor olmuş yanlış.
Gurur sen e, şuradaki iki kere yuvarlak çıkıyor. O ikinci yuvarlak nasıl çıkıyor sende?
Şu güncelleme gelmiş bendeki Roblox'a.
Hı hı.
Ondan dolayı işte. Oy, bacağım gitti, onu söyleyeyim. Bacağımdaki kemikler kırıldı sadece. Bir.
O da bir kemik. Senden sonra daha iyi.
Oy, on kemik taşa çarpınca.
O zaman bütün taşlara çarp.
Onu ben ayarlayamıyorum.
Hı?
Onu ben ayarlayamıyorum. <laughs> Aslında Robux'um olsa şuradan helyum alacağım. Helyumla
Helyum geliyor ki zaten ikinci seviyede falan.
ikinci seviyedeyim şu an.
Ben de bende helyum, bende helyum var. Ondan sonra bir tane daha böyle yay var, uçurma var.
Var o, ben ikinci. Aa, havaya fişek çıkmış ben.
Helyum açıldı bak. O helyum.
Açılmış. Ama havaya fişek yazıyor orada.
Sen şimdi zıpla, bir de ona bas.
Uy, helyum mu?
Helyum.
Uy, çok fena kemik kıracağım.
Ama tabii dokuz dakika sonra bir daha gelecek. dokuz dakika o da. O yirmi altı. otuz iki.
İyi kırdım. Ağaca çarptım ama. Ondan çok, çok iyi kırdım.
Cansu.
Cansu yanıma düştü.
Canlı bir <laughs>
Bekle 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 bir seviye atla.
seviye atlamak için e, kemik kırmam gerektiğini biliyorsun değil mi? üç, beşinci seviyeye gelmem lazım dart için.
Sen kaçın? Sen kaçın? Icardi. Icardi kaçtaymış? dokuzdaymış Icardi.
otuz dördüm şu an. otuz dört kemiğim kırıldı. Yok.
Harbiden otuz dört kemik kırılmış. Helyum sor. Bak iyi gidiyorsun ha.
Şu karlı ba bak.
Karların olduğu yerde en fazla kaç kemik kırılıyor biliyor musun?
Hı.
yetmiş tane, yüz tane falan kırılıyor.
Berfo, bazı adamlar bu bu haritayı bitirip e, çok yükseğe çıktığında sola bakarsan gördüğün ikinci bir harita var. Oraya geçmiş bazı adamlar.
E tamam işte ben de oradayım.
İkinci haritada.
İkinci haritada karların olduğu yerde.
Üçüncü haritaya bir şey kalmamış ya. Yüzeyim bari biraz, kendimi boğayıp kemiğimi kırayım. Uh, uçuyor karakterim. Dart gibi saplanmış.
Kafa, kafanı, kafana bak bir.
Gördüm. Dart gibi saplandım yalnız oraya. Uy, dokuz bin, doksan bin sekiz yüz altmış dokuz T L'm var şu an. Berfo.
Bırak.
doksan mı?
Bırak.
Berfo lütfen.
Ama siz alırken iyi.
E, babam babam kızıyor diye demiştim ama tamam.
O zaman bırakayım.
Gel gel.
Aa, ayağıma niye atlıyorsun?
Berfo, e, acaba bu sefer mi? Bana bir taktik versene.
Hmm, yüksekten atla.
Yüksek çıkabildiğim en yüksek yer burası şu an.
Tamam o zaman atla orada.
Başka taktik var işte. O taktiği biliyor herkes.
Ee, orada şey yap.
Heh.
O şeyden çık.
Neyden? Bundan.
Oraya çık işte.
Çıkayım.
Oranın tepesine. Tabii.
Buradan mı atlayayım?
Hayır.
Bunun tepesinden atlamayayım mı? Sen nereden atlıyordun birinci seviyeyken? Yani.
Birinci seviyeyken ben hayır.
Buradan mı atlıyordun?
Hayır.
Nereden atlıyordun?
Boş boş. İlk doğduğun yerden atlıyordum. Öyle atla atla. İkinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü. Ben şu an yedinci seviyede mi neydim? Yedinci şeydeyim. Ya ayağımla ne, ne alıp veremediğim var senin. Gofret ya.
Uy! Aa.
on dört.
Şu metreye bakıyorum şimdi ben bir an yüz oldu diye sevindim ama.
on sekiz kemik kırıldı. Bu.
Uy Berfo sen e, Berfo, Berfo dur bir şey yap.
Yobale, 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 yobale.
Berfo bir şey soracağım. Berfo dart ne işe yarıyor?
O dart. Dart şey yapıyor seni. İstediğin yere, istediğin bir yere dokunuyorsun, oraya seni şak diye saplıyor.
Fırladı.
Hı?
Fırladı. Ne işe yarıyor?
Ne?
Fırladı. Altı, on altıncı seviyede.
O fırladı şey.
Ne?
Yay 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 gibi oluyorsun.
Bu ne?
Peki
Yay alıyorsun istediğin
Ben o ne?
çar çarpışma?
çarpışma. Onu bilmiyorum, onu bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Unuttun mu?
Onu...
Bana ver bir. Bir de.
Hayır, hayır, hayır. Siz de her zaman.
Evet Bukra, bizde her zaman oluyor. Biz Bukra biz Bukra biz her zaman oynuyoruz. Berfu abiye ver. Yok yoksa asla oynayamazsın bir daha. Gelmiş mi?
Aa, ne yapıyorsun?
Bana yaptıklarını yapıyordu.
Lan. Bana saldırmayı bırak. Bana saldırmayı bırak.
Berfu bunun tepesine çıkarsam acaba ne kadar kemiğim kırılır?
Ölürsün. <laughs>
E zaten ne, bu dağın e, buna, buradan atla, buradan atlasam
Aa, ne yapıyorsun bana lan? Lan hayırdır lan? Hayırdır sana?
buradan atlasam bile ölürüm Berfu.
Oradan atlasan zaten geberirsin.
Atlıyorum.
Abuzettin kılı.
Geberdim. Uy. Bir kızın yanından geçtim demin.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun sen? Lan hayırdır?
İstediğini yapıyor hayvan işte. Özgürlüğüne kavuştu diyor.
O zaman ben de özgürlüğüme kavuştum. Ben bunu atayım.
At. Hı. İstiyorsan at. Aa! Gözüme geldi. Ağaçtan atladım Berfu. Berfu ağaçtan atladım. Ağaçtan atladım ve altı kemiğim kırıldı. O, yok on iki bak. altı artı altı eşittir on iki. Berfu bin yüz yirmi beş. Beni dinliyor mu biri? Biri beni dinliyor mu? Biri beni dinliyor mu? Berfu yüz yirmi beş bin yedi yüz altmış üç T L'm var. Şimdi daha çok olacak o. Uy.
Bak bak bak.
Berfu üstümden çık lütfen bak. Ay ay ay.
Ben de aynısını yaptı.
Aa, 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 aa. Bak hiç. Aa, kendi ismimi gördüm demin. Çok aşağılardaymışım ya. Berfu buranın tepesinden atlayacağım. Dur. Bekleyin, bu, bu tepeye çıkacağım ve bu tepeden atlayacağım.
Ne yapıyorsun lan sen sabahtan beri?
Berfu bu tepeye çıkacağım ve buradan atlayacağım.
Sizdeyken çok duruyor.
Aa Berfu bekle, bak ne buldum. Bina buldum. Berfu bina buldum. Bak buradan böyle bakınca bak bakla iki bak bina, binanın bir kısmı bina.
E tamam işte ben oradayım.
Yo, e, binanın içinde.
Oraya çıkmayı nasıl becerdin?
Ben beceririm. Ben maymun gururum.
Kendisine maymun, kendinin maymun olduğunu kabul etti.
Hayır, maymun karakterim olarak. Karakterim maymun benim. Karakterimin kanında maymunluk varmış. Karakterimin diyorum, benim değil. De aşağı atlamak istiyorum. Aşağı atlayamıyorum. Buradan atlasam yeter mi? Yok, yetmez.
O sırada seni en aşağı atınca. Senin kokun başka. <laughs> Ne o?
Ne bakıyorsun?
Ne bu?
Bozuk oyuncak.
Bozuk.
Bozuk olduğun Bozuk olduğundan dolayı senin o bukra Berfo götün görünüyor.
Bazuka.
<laughs> Berfo şortun şortun açılmış, kilodun da açılmış. Berfo şortun ve kilodun biraz açılmış. Ya Berfo ya. Tamam. Aa! Aş aşağı düşeceğim.
<laughs>
Aşağı düşeceğim Berfo.
Abu gitti.
Bak biraz daha çıkacağım. O kadar yeter. Mesela şu tümeç tam biraz daha çıkayım buradan ve yeter. Abuzittin gülü bacak.
Allah için.
O zaman öbür tarafa doğru tırmanacağım. İyi misin? Aa baba baba pro, pro oyun. Baba pro oyunda yetmiş iki on iki e, Doruk'un oyuncu adı değil mi?
Hayır.
Kimin oyuncu adı?
Onunkisi e, Doruk Pro bir iki üç.
Doruk Pro bir iki üç. Buradan aşağı atlayacağım. İntihar ediyorum.
O sırada bir tane bile ki ha.
Tamam.
beş kemik kırıldı sadece, bu kadar ya. altı.
dokuzda sekizi topla.
O sekiz sekiz tane e, çift kemiği kaldırıyor.
Hı. Berfo.
Yani sekiz kere e, sekiz kere iki on altı olduğuna göre senin on altı kemiğin kalmış.
E, çok az kemiğim kalmış.
E tamam işte güzel bir atlayış demektir.
Berfo direkt suyun içine düştüm ve bir kemiğim kırıldı sadece.
Tamam, ben tuvaleteyim şu anda.
Tamam.
Gofret.
Suyun içine düşmeye nasıl?
Bakayım mı kapıya?
Abu cidden kıllı bacak. Zung.
Berfo sıfır kemiğim kaldı. Sıfır kere sıfır sıfır.
<laughs>
Değil mi? Sıfır kemiğim kalmış oluyor böylece.
Ki kaç liram var sayayım.
on beş. Ben saydım. Sen yokken ben saydım. Sen gelirken ben para sayıyordum. On, on beş lira vardı. Ya Berfo saymana gerek yok.
Bir, bir, iki, üç, dört.
Ya Berfo cidden paralarımı saymanı istemiyorum. <gasps> Helyum geldi şu an. Şu an helyum geldi şu an. Şu an helyum geldi şu an Berfo. Şu an helyum geldi şu an.
Hani on beşte on iki.
on iki mi? Bilmiyordum. Helyumu kontrol edemiyorum şu an. Berfo biraz tepeye çıkmış. Berfo elli kemik. Taşa kafamı çarptım. elli kemiğim.
yetmiş kemik.
yetmiş kemik.
yetmiş iki kemik.
Çok kötü oldum. Uy, şuraya da kafalamadan.
yüz on dört kemik.
Uy.
yüz on dokuz.
Arkadaşlar e, oy, e, video çektiğimizi unutmuşuz. Üzgünüz.
<laughs>
Ama çok fena kemik kırdık. Helyumu doldurduk. <gasps> Seviye üç olmuş.
Abi de siz paşa de siz kral de siz aynen. Gır. Sizi görürüm ben aynen koyayım.
Arkadaşlar sanırım bu sefer biraz ağaca çarptık ve yirmi dokuz kemiği kırdık tekte.
Biz kötüyüz aynen. Harita değiştirden bir ha
Kola içiyorum ben, kola.
Jojo Jola.
Jojo video, videoda olduğumuzu unuttum herhalde.
Kola kola.
on altı dakika. Kemik kır. Kemik kırma oyunu.
<laughs>
Kemik kırma oyunu.
Ge e, gerçek hayatta kemik kırma oyunu. <laughs>
Berfo üçüncü seviyeden atlı gireceğim şimdi.
Tamam. Ben annemiyim, ben annemiyim.
Ee,
Gerçek hayatta kemik kırma oyunu arkadaşlar. Az önce Bukra havada uçtu resmen ya.
Berfo e, şimdi ben e, burası yeşil yanıyor ya, buradan atlamak istiyorum ama bin, gelemiyorum. Herhalde burayı da satın alacağım. Ha. Şimdi burayı seçeceğim. Ana menü diyeceğim. Play diyeceğim. E, Berfo ben üçüncü alana nasıl gireceğim bir söyler misin?
Hmm.
Buradan böyle girdim. üçe, üçe tıklayınca beni üçe ışınlaması gerekmiyor mu? Berfo.
Bekle. Anneannem arıyor. Oynayacağım.
Berfo şimdi buna tıklayınca beni buraya e, üçüncü seviyeye göndermesi gerekmiyor mu? Üçü
Ha? Üçüncü seviye gönderiyor.
göndermiyor.
Bak Emiye anamın. Plan.
Berfo Berfo.
Bak şu an bire gidiyoruz. Üçüncü seviye karlarda değil mi?
Abi abi.
Al hani.
Abi.
Alo. Ya ana gururlarda ya. Aa bekle ya. İyi ki de aradım ya.
<laughs>
Abi, abi, baksana abi, abi.
Onu yakarım. Popon yanar. Anladın mı beni? Acaba şu an kaçıncı seviyeyim?
Üçüncü de.
Ya Berfo, ben beşinci seviye olmak istiyorum. Darts. Anneannen.
Ya anneanne. Biraz sonra gelirim. Ya biraz.